Diyet yapmadan istediğin şeyleri yiyerek zayıf kalmayı ya da fiziğini düzgün korumayı istiyor musun? O zaman videomu izle derim. Selamun Aleyküm. Ben Instagram sayfamda çok paylaştığım ve çok yorum ve beğeni alan bir paylaşımımı burada da paylaşmak istedim. Herkes bana soruyordu, sen nasıl kendi fiziğini koruyorsun? Ve ben bunun üzerine paylaşım yapmıştım. Bu paylaşım çok beğeni almıştı. Bana herkes soruyor, kendi fiziğini nasıl koruyorsun? Sen diyet mi yapıyorsun? Ya da bir ilaç mı kullanıyorsun? Hayır, ben ikisini de yapmıyorum. Peki ben yemek az mı yiyorum? Diyet mi yapıyorum? Hayır, yapmıyorum. Her istediğimi yiyebiliyorum. Ben yağlı seviyorum. Mesela kahvaltıda kaymak ve tereyağı benim olmazsa olmazımdır. Ve bal. Ya bizim mutfağımız normalde aşırı yağlıdır ve ben kendi mutfağımın yemeklerini çok yapıyorum ve çok yağlı yiyorum. Normalde Türk yemeğine de mesela diğer millete göre, yani herkese göre fazla yağ koyuyorum. Çok yağlı olunca bana lezzetli geliyor. Yağı çok yiyorum. Peki ben nasıl kilo almıyorum? Niye fiziğimi nasıl koruyabiliyorum böyle? Tabii ki hayatta her şeyin karşılığı olduğu gibi bunun da karşılığı vardır. Benim de tabii ki kendi sırrım vardır. Peki bu sırlarım nedir? Benim birinci sırrım bu. Ben sabah erken kalkıyorum. Biliyorsunuz erken kalkınca insanın vücudu daha dirençli oluyor ve güne de iyi başlıyorsun. Günün de bereketli oluyor. Ben erken kalkıyorum. Uyku az olunca da insan, biliyorsunuz çok uyuyan insan az uyuyan insana göre daha vücudunda nasıl anlatsam direnci az oluyor. Ben erken kalkıyorum. Ve erken kalktığımda hemen 2 bardak ılık suyumu içiyorum. Biliyorsunuz aç karnına içilen ılık su vücuttaki çok toksin, zararlı şeyleri atıyor, yağın erimesine sebep oluyor. Bu benim düşüncem tabii ki ve ben bunu hep yaparım. Çocukluktan bunu yaparım.
Benim peki üçüncü sırrım nedir? Benim üçüncü sırrım aç karnına kahvaltıdan önce 30-45 dakika arası sporum vardır. Bu sporumu mutlaka yaparım. Hatta benim kaynanam demişti, ilk gelin geldiğimde 2 sene sonra bir gün spor yaparken bayağı zayıflamıştım. Ay kız yapma bu sporu. Annen ne der? Yani gitti Türkiye'lerde evlendi. Şimdi de çok zayıflamış bakamıyorlar demesin diye şaka da yapmıştı. Ben işte sporumu mutlaka yaparım sabah. Bazı insanlar oluyor. Peki biz de spor yapıyoruz. Biz de yürüyüşe çıkıyoruz. Ya da çocuğum o kadar yaramaz ki onun peşinde koşturuyorum. Ama ben zayıflamıyorum. Bana göre spor sabah erkenden yapılması, aç karına yapılması, bir de her gün aynı saatte yapılması önemli diye biliyorum. Ben böyle yapıyorum ve sonucunu yıllardır iyi ve memnunum. Peki benim dördüncü sırrım nedir? Ben her yemek öncesi belime mutlaka ve mutlaka kuşak ya da kemerimi bağlarım ve yemek yemeye oturuyorum. Peki bunu bağladığımda ne oluyor? Normalinden daha az yemek yediğimi hissediyorum. Siz de deneyin derim. Denediğinizde, kuşak sıkı bağladığınızda ve yemek yediğinizde normalinden daha çabuk doyduğunuzu görürsünüz. Ve böylece siz vücudunuzu sadece ihtiyaç olan yemeğini yiyorsunuz, fazlasını yemiyorsunuz ve bundan dolayı vücut kendinde yağ biriktirmiyor ve siz vücudunuzu normal fiziğinizi koruyorsunuz. Peki şimdi siz bana derseniz, peki ben kiloluyum, alacağımı aldım. Bunu yaparsam olur mu? Nasıl zayıflayabiliyorum? Ve siz bunu yorumlarda yazarsanız ben bunun da bir çözümü var. Yani ki onu da yazarım. Diyet yapmadan, hiçbir şekilde zayıflatıcı ilaç içmeden yemek yiyerek zayıflama sırrı var. Onu sizinle paylaşırım. 14 gün içinde yemek yiyerek nasıl zayıflayabilirsiniz onu da paylaşırım. Eğer siz yorumda yazarsanız. Bana destek olmak için, bunun gibi videoları daha devamını görmek için lütfen bana abone olun ve zile basarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Bana destek olursunuz. Hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın derim.